İstihare dediğimiz şey daha çok nedir? Bir istişaredir. Yani bir şeyi yapıp yapmamaya karar veremiyoruz. Şöyle de düşünmeyelim. Bakın, e, yani yapmamız zorun, yapmak zorunda olduğumuz ibadetlerimiz var. Namaz kılmak, oruç tutmak, ya tutayım mı tutmayayım mı, kılayım mı kılmayayım mı? Bunun istişaresi ne olmaz? İstiharesi olmaz. Veya diyelim ki yapmamamız gereken görevler var. Örneğin Allah'ın haram kıldığı, yasak kıldığı, bizim için ne olan, zararlı olan şeyler. Bunları ben yapayım mı yapmayayım, bunun için de istişare olmaz. Mubah olan davranışlarda yapmak, yapıp yapmamakta serbest olduğum işlerde ne yaparım? Ama karar veremiyorum. İşin ehliyle ne yaparım? İstişare ederim. Rabbime danışırım. İstihare bu demek. Asıl burada başlamak istiyorum. İstihare, peki e, ne yaptım? Danışmak için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına göre diyelim, e, öğrettiği şekliyle e, ne yapmak? İki, iki rekat namaz kılmak Allah rızası için. Yani normal nafile namaz gibi e, işte tekbir alıp Sübhaneke okuyup sonra Fatiha okumak. Birinci rekatta Kafirun suresi, Kul ya eyyuhel kafirun. İkinci rekatta da ondan sonra Fatiha'dan sonra İhlas okuyarak. Sonunda da ne yapmak? Dua etmek. Dua ederek sonra da istirahate çekilmek. Dua etmek nedir? İşte ya Rabbi bu iş benim için hayırlısı, hayırlısıysa hayırlısını nasip et. Eğer bu yapacağım işler benim için hayırlı değilse onu da benden uzak et şeklindeki onun mevcut, meşhur duası vardır. O duayı yaparak ne yapmak? İstirahate çekilmek. Peki rüyada e, gördüğümüz şeyler uyandığımızda bizi rahatlatan, ferahlatan, bize huzur veren şeylerse onun hayırlı olduğuna bir işaret. Peki o gördüğümüz şeyler bizi sıkıntıya veya daha doğrusu boğacak şekilde açıkçası strese, strese sokacak bir ölçüde ise bunun da artık olumlu olmadığına işaret verilir. Bu bir gün için yapılabileceği gibi birden fazla, yani yedi güne kadar ne yapılabilir? İstihare uygulanabilir.